Selamlar canlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bizler iyiyiz, yaprak topluyoruz. Sizler nasılsınız? Şunun yaprağı o kadar güzelmiş ki size de göstermek istedim. Seneye bundan götürüp bahçeye.
Üzümlerin üstünü açma.
Ama bunun üzümü çok şey olmuyormuş da yaprağı çok güzel. Şöyle. Çok güzel yaprağı var. Bayağı da bir topladım. Bayağı da bir topladım. Saracağım bunu. Buradan geliyoruz artık. Dünkü videomuzun devamı gibi görün. Günlük hayatımızda neler yaptığımızı sizlerle paylaşıyoruz. Eve gidince aldıklarımı göstereceğim.
At dışarı.
Geldik. Şimdi oradan geldik. Hayvanlarımıza bir su verdik. Kendimizi dinlendirelim, bir kahve yapalım dedik. Şimdi tatlı koydum. Şöyle tatlarımızı göster Ayaz.
Ee,
Hepsi tatlı, iki günde yiyoruz. Biz bunu çok sevdik. Titretme anneciğim. Dur bakalım. Bu kadar kaldı tatlımız. Sonra bahçeyi fideleyeceğiz herhalde yine. Bahçe işini bitirelim artık. Evet canlar, şöyle horoz. Bu horozlar halama özel canlar. Halam her şeyin en güzelini hak ediyor. Gerçekten seviyoruz. Biz de seviyoruz bunu. Halam da seviyor. Ona özel yaptık. Afiyet şifa olsun inşallah. Pazardan da neler aldık? Şöyle terlik aldım. yüz T L'ymiş. O kadar rahat ki. Keşke sana da alsaydık hala. Acayip rahat. Halam aldı anneme bir tane patik. Mavi patikler oluyor ya. Biraz sonra yukarıya çıkınca gösteririm. Bahçeye ekeceğiz. Fidelerimiz de aha da burada bir sürü fide aldık yine. Nail e, kerti yapmaya, karık yapmaya başlıyor. Şimdi güzel güzel bahçemizi bitireceğiz inşallah artık. Şimdi patiklerini görüyor musunuz annemin? Bunlar herhalde bahçede giyecek. Halam aldı bunları canlar. Şöyle halam sarımsak aldı. Sucuk yapacağız yine biz. Götürür halam da. Şöyle. Bunları tohum olarak aldım. Çok pahalıydı. Bunlardan aldım. Şimdi bunları ekeceğiz. Bunları ekelim ki çıksın artık. Bunu da halam bana aldı canlar. Şöyle bakar mısınız? Kırmızılısı da vardı ama ayağıma bu oldu. Pek bir güzel. Çok sevdim. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Bu patikler yüz T L. Terliğim de yüz T L. Artık yüz T L'ye de bir şey etmiyor canlar. Şimdi ben gideyim bahçemi ekeyim. Evet canlar şöyle. E, burası yarım kalmıştı ya. Buraları dikiyoruz şimdi. Yarım kalmasın.
ter ter kaldım.
Ha?
Ter içinde kaldım.
Sıcak annem. Fidelerimiz de demri.
Anne.
Demri biberi.
Ne zaman dondurma yemeye başlayacağız?
Dolapta var, yiyeceksin. Değil mi? Kulağın.
Nail de bana yardım ediyor. Buraları yaptı sağ olsun, görüyorsunuz. Şimdi içlerine biraz gübür getireceğim ben buraların. O şekilde dikeceğim. Nail'e dedim patlıcanın oraya gübür getir dedim. Nail beni dinlemedi.
Ben oraya gübre atacağım, gübre.
Doğal gübre varken. Üşendi Nail.
Oh.
Babanı bir göster nasıl dikiyor bakalım.
<laughs>
Hadi annem.
Ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim. Ben gideyim. Evet, çektiğimiz tripod da kırıldı. <laughs> Pert oldu sonucu. Gideyim, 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 gideyim. Babamın yanına gideyim.
İyi sarmaşık var.
Bayağı sarmaşık var orada ya.
Evet arkadaşlar. Bayağı bugün fidan aldık. Dermana kalırsak bugün bitiremezdim, zorlanır. Hemen giriştim. Toprakla oynamak insanın fazla elektriğini alır.
Gölgeye bakın.
Şimdi de elektrik fazla dermanla çarpmasın diye toprağa verin.
Bu bir tane tam geldi orayla oraya. Daha yeni seyrettim halam konuşma.
Hı.
Hı.
Alayım şurada oturacağım da gözüm var.
Ne yapıyorsun Ayaz? O kırık şeyi nasıl takacaksın Ayaz onu?
Nail burayı sulayayım mı?
Takmayacağım ki baba.
Sula sula. Ektiğin yerleri sula.
Takmayacağım. Ben bununla bir şey yapacağım kendime.
Bunları koyayım da seneye fide ekeceğim ben bunları.
Atma o zaman.
Ha?
Atma o zaman.
Atmayayım, koyuyorum.
Evet arkadaşlar, hava sıcak ama fidan çok.
Bayağı sıcak ha. Ölmeden şey.
Bunları şunları atmış.
Evet değerli dostlar, sizlerin istediği gibi şöyle gübre getir ben gübresini. Altına saçacağım, ondan sonra salçalığımı ekeceğim.
Seçre orada.
Bunları da yapacağız ama artık onların üstünden yapıp öyle şey yapacağız.
Adam bunları toprağa dolduruyor. İçine birer tane tohum atıyor.
Eldiveni sevmiyorum.
Kendi kendine hepsi. Ondan sonra bize yüz lira dayı oluyor.
Aslında şunları atmasanız bir yere koysanız işim var ya.
Atacağım şimdi.
Tandır evine koydum onları.
O onun içine koysanız tandır evinizden
İkişer kova yapacağım şöyle.
Kadro evine oluyor, bir tane tahta atıyor. Atıyor.
Heh.
Yapıyor.
Ey kıdımı, ey kıdımı.
Hepsine getireceğim şimdi. Üçüne de ikişer kova. Toprağımız yumuşasın yeter ki.
Ondan sonra adam
Aslında bunda da var bak gübre ama belli olmuyor işte.
Şimdi böyle böyle getirip atacağım gübürleri. Canlar biz fideleri dikerken valla horozumuz da lokum gibi pişmiş. Şöyle ıspanaklı yumurta da kavurduk. Halam kavurdu. Ben de o ara namazımı kıldım çok şükür. Diyorum bir huzurluyum ki hem bahçem ekiliyor hem bir şeyler yapıyoruz hem ibadetimizi yapıyoruz. Allah'ım her şeyi kabul etsin. Bize de afiyet olsun. Gelsin Nail Usta.
Ağzında.
Evet canlar biz <laughs> Elmas bacıma geldik. Bizim bahçeyi bıraktık, yarım bıraktık. Çünkü ben yorulmuştum. Nail de buraya girişti.
Anne. Anne İbo'nun yanına gitsem.
İki çapaladı şurayı Nail. Dedim iki de ben çapalayayım. İki de Ayhan çapalar diyen hesabı bilebilir mi Ayhan bilmiyorum da. Öyle öyle biter.
Anne İbo'nun yanına gitsem.
Bunların dipleri de olacak şöyle de. Şöyle. Şöyle. Git anneciğim dur da. Bunu dövmezsen şey olmaz. Vallahi Elmas bacıma da kıyamıyorum ama benim de şeyim yok. Yoksa yaparım. Boynum benim çok ağrıdı. Fideleri diktik ya. Her şey çok üst üste geliyor. Bizim fideler geç de kaldı.
Bakın şu benim.
Biraz geriye git Ayaz.
Dikkat dikkat dikkat.
Biraz geriye git annem. Şöyle otlarını alaraktan yapacağım bunları.
Patates var ya anne. Biraz daha geri.
Yapıyorsunuz bak geniş yapıyorsunuz. Şu elması de geniş. Bak aralarına.
Ah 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 arkama bakamıyorum.
Motor geçer aralarından vallahi.
Nasıl?
Karıkların arasından.
Niye baba geçemez mi? Geçer.
Aha Nail keser <laughs> bulmuş gelmiş. Gayrı bu
Oğlum bunların patatesi rastgele de patates çıkıyor.
gayrı bura biter. Elmas bacım bakıyorsan eğer Nail patlı ana.
At at.
Nereye attın? Niye atıyorsun ört?
Vay oğlum burayı ne edeceksin şimdi ha?
Ört.
Bak orada da var.
Ama niye öyle yaptı ki bilememiş herhalde Elmas.
Saçmış herhalde.
He he. Şöyle şurada olması lazım, etrafında hep var.
Ali babamınki de öyleydi ya.
Neyse. Şey yapan kalır. Kalan kalır. Kalan sağlar bizimdir canlar. Kalan biter canlar. Hava kararısıya kadar yapalım. Ne kadar yapabilirsek. Elmas bacım da adam bulur yaptırırım diyor. Vallahi Nail girişmese hiç aklımda yoktu. Nail duramadı.
Yani buraya kadar gelmeyecektim.
Çilek, limon.
Bahçeye bakıyorduk da.
Ben buraya ekli değil sanıyorum.
Anam daha şey de var. Sarı sarı böcek olur ya Nail.
Patates böcüğü.
He ondan da var daha.
Sarı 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 uğur böceği gibi.
Yemeğimizi yedik biz. Bir bakalım Elmas bacıma dedik. Böyle bu tarafa doğru yürüdük. Hele Nail de böyle girişince ben hiç duramam. Nail dedim iki koldan olursa dedim olur. O zamana kadar da biberlerine kadar da Elmas bacım da ayaklanır inşallah. Allah'ım cümleye şifa versin. Bir başımızı dilemeyelim canlar. Hastalık zor. Ağrısızı zor.
O zaman sonra görüşelim.
Evet değerli dostlar, ben bitiremezdik zannediyordum. Hava kararı gibi düşünüyordum ama Allah bir kolaylık verdi elimizden geldiğince. Şöyle bu taraf dövülmemiş, bu taraf dövülmüş. Fark var mı ayağı?
Var.
Böyle yaptık. Bitirdik sayılır.
Ayası hortumu çek oğlum öyle uzunlaması.
Elmas bacımın bir şeyini yemişler, bir bakar mısınız? Ayaz. Göster annem, uçlarını yemişler. Şurada biber ekilemiş herhalde. Genelde tanabunlu diyorlar değil mi Nail?
Hmm.
O, o yemiş gibi sanki. Elmas bacım köstü diyor ama köstü dışına çıkmaz diyor Nail. Bizim de sarımsağı çekmeye başlamışlar.
O bizim sarımsağı çeken köz.
Çekiyor vallahi.
Baba.
Bugün pazarda nasıl sarımsak satılıyordu ona baktıkça üzüldüm. Olsaydı satardık.
Bunlar ilk ekiyorlar. Tam milletin bitti mi sarımsak satıyorlar. Seninki tam sezonda çıkıyor.
Olsun. Allah Allah. Ne? Süpürge müpürge diyor.
Parça diyor, granit diyor.
Granit takımlar diyor. Bacım sağlam olsaydı bakardık ne diye. Teyzemin de.
Teyzemin buralara bir yerler ölmüş.
Şurayı şurayı. Bura bibermişmiş. Bak bura patlıcan da yemiş. Getir göster tepelerini annem. Tanabunun işi o. Onun ilacı var. Elmas bacıma diyelim de alalım.
Şöyle tepelerine yemiş. O zaman sonra
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen Yolcu görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Bir bergüzar sarmış nazlı cananın, ettiğin sitemler boydan aşıyor. Sönmemiş bağrında közü dumanı, duydum kanlı yaşlar benden taşıyor, benden taşıyor, benden taşıyor. Saklarım yarimi sinemde sızar, yanmış varımı söndürmez buzlar.
Evet canlar, ben bunları şimdi giydim. İş yapacağım ama çorapla biraz sıktı gibi oldu ama inşallah açılır. Şimdi ben işleneceğim canlar.
Bekle anne.
Elmas bacımdan e, dün şey getirdim. Bu arada videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmas bacımdan e, ne biberiydi ya? Biberin adını da unuttum. Şöyle daha yüzüne duruyor. Turşu kuruyoruz ya, o biberlerden. Ekeceğim bakalım, olursa da olmazsa da şuraya. Buraya oradan al, şuradan gir. Hadi. Kapat şimdi onu. Evet canlar, bahçeyi bayağı bir doldurdum. Şöyle gökkuşağını görüyorsunuz, o kadar güzel açtı ki. Yağmur yağıyor bir yandan da, hemen üzerimi değiştirdim. Islanmamam lazım. Atıştırıyor ama şöyle giydim. Göstereyim mi size kendimi? <laughs> Böyleyim canlar. Ne yapayım?
Gel anne.
Şöyle bahçeyi sizlere göstereceğim. Şuraları çapalayacaktım. Yağmur çok yağıyor şu çiçekliği. Artık yarın çapalarım. Şu ekim işi bitsin. Ne yaptın Nail Usta?
Vallahi yağmurla dolanıyor. Abim iyi bir mont göndermiş, hiç geçirmiyor vallahi.
İyi, Allah razı olsun. Kesesine bereket olsun. Bir sürü biber ekti bacınız ve kardeşiniz. Şimdi bu biberlerimiz de çıkıyor. Burası böyle duracak. Aralarını dolduracağız. Ya da seyredeceğiz. Mesela öbür tarafı seyretilmek gerekiyor. Bu tarafı da boş olan yerlere fideleyeceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Güzel oldu. Burayı yeniden yaptık biz halamla beraber. Toprakları dibine doldurduk. Gübür getirdik. Yaptık öyle. Burası gübürlenecekti canlar. Yapamadık. Gübür yok burada. Bunlar demre biber. Şu karşıdaki ne bilmiyorum. Oraya Elmas bacım getirmişti. Bunlar da demre değil mi Nail?
Yok. Burası salçalık. Burası salçalık. Şurası da demre. Onun yanındaki salçalık. Demre demre. Bacınız her yeri doldurdu. Domateslerimi de görüyorsunuz. Ayaz yine sallıyor. Şimdi salatalıklarımız.
Ona su vermemiz lazım ama.
Hangisini?
O yeni ektiğini.
Yağmur yağarsa diye şey yapmadım.
Yağmur geçirmez ki yağmur. Şu domatesler ölü diyorum, sen diri diyorsun bak bunlar.
Onun dirilir diyorum ben de daha. Tutar.
Dirilse onlar gibi dirilir diyorum. Bak onlar nasıl ayakta duruyor.
Ama tutan da var. Şimdi hangisini sökeceğiz, yerine dikeceğiz? Dura dursun bakalım iki üç gün daha alırız perşembe günü falan. Salatalıklarımız maşallah çok güzel oldu. Tuttular hepsi.
Oldu ya.
Bir tanesi tutmadı. O da şu en başında zaten sıkıydı. Gerek yok yerine de dikmeye. Nay şu domatesin içinden bir şey çıkmış. Domates fidesi. Ben biber ekmiştim.
Şeri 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 oraya.
Biber ekmiştim oraya halbuki. Nail'in patlıcanlarını görüyorsunuz. Azıcık gübre attım şuraya suyu verince yumuşak olsun diye. Nail buraya gübre atmadı, üşendi.
Şunlar ne ya?
Bunlar da jalapeno biber. Elmas bacımdan getirdim. Şu an bir şeye benzemiyor gibi ama tutarsa eğer olacak canlar. Bakar mısınız? Küçük küçük. Bacınız üşenmedi. Böyle emek verdi. Emek vermeden yemek olmuyor. Eğer olursa turşusunu kuracağız. Çocuklarım çok seviyor. Alim, Ayaz'ım. Bakar mısınız? Toplandılar. Erman kuzular buraya. Nasıl gidiyor hayat?
Dünya boştur la o.
Niye lo? Koştur koştur ne mi?
Aynen. Gelip geçici bir hayat için koşturuyoruz.
Ulan koşturma bakalım ağırlık ağzıma düş var mı?
Ee, yapacak bir şey yok. Ne demişler? Ee, kaç günlük ömre? Yok, iki günlük ömre dokuz günlük yiyecek mi sığdırmak lazımmış? Öyle bir şeymiş.
Aynen.
Çalışmayınca olmuyor. Hadi bir kapanış yap Alim sen.
Evet abi ablalarım, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizim işler daha bitmedi.
Alim oraya dört kova gübür getirdi değil mi Ali?
Kimisi
Ben doldurdum.
kimisi kimisi bahçe eker, kimisi ahır görür derken bizim hayat böyle geçiyor. Biri inşaatla uğraşıyor, biri okula gidiyor.
Elhamdülillah annem.
Aynen öyle. Allah'a şükür. İyiyiz. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Çok sevenim var. Ne diyorsun onlara?
Ben de onları seviyorum. Herkese teşekkür ederim.
Allah'a emanet canlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.